dokuz bin iki yüzün altına sarkmalar var. yüzde sıfır nokta üç aşağıda başladı endeks. Düşüşte başladık. Mali endekste kayıplar var. Açılışta bankacılık endeksinde düşüşleri görüyorum. Turizm yatay negatif, ulaştırma yatay negatif, hizmetler endeksinde de yüzde sıfır nokta on yedilik bir düşüş var. BIST yüz endeksi bugün düşüşle başladı. Açılış rakamı dokuz bin yüz doksan altı. Böylece dokuz bin iki yüzün altına sarkmalar gerçekleşti. Nasıl buldunuz açılışı Oğuzhan Bey?
Evet, açılışa baktığımız zaman yani yine e, yatay negatif diyebileceğimiz bir görünüm var. Zaten e, bizim hani yazın e, sonlarından beri belirleyici olan taraf kapanışlar oluyor daha çok. E, işte bir iki haftadır da kapanışta böyle e, kapanışa doğru kötüye, negatife dönmeme durumu da yaşamış olduk. E, tabii dediğim gibi burada dokuz bin iki yüzler seviyesinde e, duraksama olması, e, piyasanın gidememe hali e, olması e, beklenti dahilinde. Burada e, dediğim gibi yatay anlamda e, yoğun bir e, maliyetlenme e, bölgesi olduğunu söyleyebilirim. E, buradan üzerine gitmemiz için yine ekstra bir hikaye ihtiyacımız olacaktır ama e, buradan böyle sert bir şekilde realizasyona dönme konusunda da e, öyle çok yüksek ihtimal verdiğimi söyleyemeyeceğim bu tarafa. Çünkü bahsettiğim gibi piyasada biraz daha canlanma olduğunu gözlemliyoruz. Yani e, hacimlerin biraz daha yerine oturduğunu, işte kademelerin e, boş kalmadığını gözlemlediğim için e, ve böyle e, piyasa genelinde e, biraz böyle asimetrik fiyatlamalar, yani biri pozitifken diğeri negatif olma gibi endeksin e, hareketinde çok bir e, değişim yokmuşken e, hisse bazlı çok sert hareketlerin olduğu bir dönem yaşamıştık. Bunun e, şu an yaşanmadığını gözlemlemem itibariyle e, fiyatsal davranışlarda bir miktar e, değişim olduğunu e, tahmin ediyorum. Bu sebeple buralarda bir miktar dinlenebiliriz. E, buradan sonra işte dokuz bin dört yüzler, dokuz bin yedi yüzlerin e, fiyatlanması için e, dediğim gibi bizim burada e, faiz inmesine yönelik, enflasyonun düşmesine yönelik e, beklentilerin sağlamlaşması lazım e, diye tahmin ettiğimi söyleyebilirim. E, biraz böyle buralarda hafif yataya bağlama durumu olabilir ama piyasada böyle realize etme güdüsünün bir miktar daha hafiflediğini, satış baskısının hafiflediğini tahmin ettiğimi söyleyebilirim buradan sonra.
Olarak sekiz bin dört yüzü mü kabul etmemiz gerekecek peki?
Ee, tabii sekiz bin dört yüz yani gördüğümüz, temas ettiğimiz e, en dip nokta oldu yakın vadede bu beş Kasım e, civarında ama yani orada çok e, kısa bir süre fiyatlanma oldu. E, hacimlerinde böyle en düşük olduğu dönemlere denk geliyor açıkçası ama daha çok böyle hacimsel e, yoğunlaşmaya baktığımızda e, sekiz bin altı yüz civarı, belki sekiz bin altı yüzün bir miktar altına sarkma e, durumu gerçekleşmişti. Biz buralarda demiştik ki yani işte piyasada e, yüksek faizler, yüksek enflasyon, e, ekonominin durgunluğu, e, işte jeopolitik gerginlikler, bunların genelinin e, fiyatlara dahil olduğunu ve buradan sonra e, daha fazla baskının e, devam etmesini e, düşünmediğimizi aktarmıştık. O sebeple ben biraz daha e, oraların güvenli e, bölgeler olduğunu tahmin ettiğimi söyleyebilirim. Yani sekiz bin altı yüz civarında artık hani deri, ucuzlamalar da yoğunlaşıyor, iskontolar da derinleşiyor, şirketler tarafından olan e, geri alımlar da artıyor.
E, buralara e, dokuz bin iki yüzlere geldiğimizde de hacimler biraz daha güçleniyor. E, momentum ve trend oluşma olasılığı artıyor. E, dediğim gibi biraz daha e, dalgalı seyir devam edebilir buradan sonra. Sonuç olarak hani makro anlamda iyileşme bugünden yarına gerçekleşebilen bir konu değil. E, ve e, veri akışı iyileşme konusu biraz zaman alan bir şey. E, ve bu süreçte de gelen verilerle alakalı olarak e, oynaklıklar gerçekleşecektir. O yüzden ben biraz daha konservatif olmayı, e, geri çekilmelerde kademeli bir şekilde pozisyon arttırmanın daha mantıklı olduğunu düşündüğüm bir e, sürece girdiğimizi tahmin ediyorum açıkçası.
Oğuzhan Bey, teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. İyi günler diliyoruz.